Büyük Plan kanalından herkese selamlar. AK Parti Yükseköğretim Kanunu'nda değişiklik öngören 11 maddelik yasa teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundu. Teklife göre Milli İstihbarat Teşkilatı bünyesinde Milli İstihbarat Akademisi kurulacak. AK Parti, Yükseköğretim Kanunu'nda değişiklik içeren kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Tıpta, diş hekimliğinde, eczacılıkta, veteriner hekimlikte uzmanlık eğitimi yapmakta olanlar yüksek lisans, doktorasını tamamlamış araştırma görevlileri talep etmeleri durumunda 6 ay içinde bulunduğu üniversite tarafından ataması yapılacak. Milli İstihbarat Akademisi kuruluyor. Meclis Genel Kurulu'nda görüşülen sözleşmelilere kadro düzenlemesinin içinde yer alıyordu bu madde, ancak Yükseköğretim Kurulu tarafından Yükseköğretim Kurulu Kanunu'nda değişiklik içeren kanun teklifinde yer verilmesi istenmişti. Sanatta yeterlilik eğitimine devam eden ya da eğitimini tamamlamış araştırma görevlilerinin de talep etmeleri durumunda atamaları yapılacak. Üniversitelerde 50D statüsü ile çalışanlar 33A statüsü kapsamında kadroya geçirilebilecek. Milli İstihbarat Teşkilatı bünyesinde Milli İstihbarat Akademisi kurulacak. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.